Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
18. test Newton yasaları birinci test olarak birinci sorudayız arkadaşlarım. Kuvvet ve ivme kavramları ile ilgili aşağıdaki etkinlikte kavramlarla bu kavramlara ait bilgilerin doğru bir şekilde eşleştirilmesi istenmektedir denilmiş. Buna göre etkinlikte doğru bir şekilde tamamlandığında aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılır şeklinde bir soru var karşımızda. Kuvveti biz F ile gösteriyoruz ve bir vektör olduğunu söylüyorduk. İvme bir A ile gösterilir ve üzerinde yine ok koyuyoruz. Vektörel olduğunu söylüyoruz. Bu iki büyüklük de vektörel olduğundan ikisini vektörel kavramıyla eşleştirebilirsiniz. İvme kavramının birimi, ivmenin birimi metre bölü saniye kareydi. Kuvvetin birimi ise arkadaşlar kilogram metre bölü saniye kare. Yani F eşittir ma bilgisinden türetildiğini hatırlayalım arkadaşlar. M kütle, kütleye biz kilogram birimi veriyorduk. İvmeye de metre bölü saniye kare birimi verdiğimiz zaman F'nin birimi de kilogram metre bölü saniye kare olarak ifade edilir. Dolayısıyla buna benzer seçenek D seçeneğinde olduğu için doğru seçeneğim D olmuş oldu. İkinci soru. Hız, net kuvvet, ivme kavramları ile ilgili yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur denmiş. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altında bir cisim durgundur deniliyor. Kesinlikle doğru ifadelerinde birinci öncülde arkadaşlar eğer bir cismin üzerinde eşit ve zıt kuvvetler varsa eksi F ve artı F gibi bu kuvvetler bu cismin ilk hızını etki edemeyecektir. İlk hızı eğer başlangıçta durgunsa yine durmaya devam edecektir. Eğer sabit bir hızı varsa yani V gibi bu tarafa doğru diyelim ki artı yönde bir V hızına sahipse bu iki kuvvet birbirini götüreceği için hız üzerinde hiçbir etki oluşmayacak. Hız değişikliğe uğramayacaktı. Buna da eylemsizlik yasası da denir. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisindeki cisimler eylemsizlik prensibine uygun olarak ya durur ya da sabit hızla hareket ederler. Ama burada kesinlikle ifadesi var. Durgundur deyip kesinlik ifadesi oluşturmuş. Bu da yanlış oldu dolayısıyla. Dengelenmemiş kuvvetlerin etkisi altındaki bir cismin ivmesi sıfırdan farklı olur diyor. Evet, dengelenmemiş kuvvetler demek F net var demektir arkadaşlar. Net bir kuvvet vardır. Bunu bir cismin üzerinde gösterecek olursak hadi pozitif yönde 2F, negatif yönde eksi F kuvveti olduğunda bu cismin üzerinde sıfırdan farklı bir kuvvet yani F net olmuş olacak. F kadar bir net kuvvet olacak. Dolayısıyla ivmesi de olmuş olacak. F varsa F eşittir MA'dan kütlesi mutlaka olacak. Kilogram metre bölü saniye kare olduğunu unutmayın kuvvetin. Yani kütle varsa ivme de var olacaktır. Dolayısıyla ikinci ifade doğru bir ifade. İvmesi sıfırdan farklıdır. Yani vardır demek. Bir cismin hızı azalıyorsa o cismin dengelenmemiş kuvvetlerin etkisi altındadır deniliyor. Yani dengelenmemiş demek bir F net var demektir. F net varsa bir cisim yavaşlayabilir mi? Bunu anlamaya çalışacağız. Yani bir cismin hızı azalıyorsa net kuvvet vardır deniliyor. Bir aracı düşünelim. Yavaşlama ihtiyacı hissettiniz. 2V hızıyla pozitif yönde giderken fren kuvveti yaptınız ve bu sabit kuvvet bu yönde sabit bir ivme oluşturur. Hıza ters olur ve hıza ters olan ivme ya da kuvvet bu cismin yavaşladığını anlatır bize. Yani üçüncü öncülümüzde Doğru bir öncül arkadaşlar. Hız azalıyorsa cisim dengelenmemiş kuvvet etkisindedir. Cevap 2, 3. E seçeneği doğru olmuş oldu. X, Y, Z araçlarının hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre araçlardan hangileri dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir deniliyor. Tekrar hatırlatalım. F net varsa ivme vardı. İvmeli bir hareket olması gerekiyor. İvme varsa da hız değişimi olmak zorunda. İvme hız değişimiyle doğru orantılıydı. Hızı değişen her cisim için, her araç için biz ne diyeceğiz? Bir F net var diyeceğiz. Hızın değişmesi bizim için F net'in varlığına bir delil olacak. Dolayısıyla hızı hiç değişmeyen X cismine bakın. Hızı hiç değişmiyorsa F net nedir? Sıfırdır. Yani dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Y cismi zaten duruyor. Duran bir cismin hızı sıfır olur. F net de üzerine etki etmemiş olur. Z cismine bakarsak eksi yönde hızlarını artıran, yani geriye doğru hızlanan bir araç olabilir. Geriye doğru hızlanan bir araç geriye doğru bir F'nin etkisinde olmuş olabilir. Yani şöyle bir aracımız olsun. Bu tarafa doğru eksi F kuvveti var. Geriye doğru eksi 2V hızıyla hareket ediyor. Z aracı olmuş olabilir. Z doğru cevap. C seçeneği doğru olmuş oldu. Dördüncü soru. Yatay ve doğrusal yolda hareket etmekte olan araca etki eden net kuvvet F, aracın hızı V, aracın ivmesi A'dır. Yatay ve doğrusal bir yolda hareket etmekte olan bir araca bir kuvvet etki ettiğini söylüyor. Bir pozitif yönde giden bir araç olsun. Hızı V'miş, ivmesi A'mış. Bu şekilde F'yi, A'yı ve V'yi göstermiş olduk. Yatay yolda, doğrusal yolda hareket ediyor. Bu vektörlerden hangileri kesinlikle aynı yönlüdür deniliyor. Biz burada F'yi Newton yasasının ikinci ilkesine göre açacak olursak MA şeklinde açılıyordu. F net kuvvetti arkadaşlarım. Net kuvvet olursa bir ivme oluşurdu. İvme mutlaka var olacaktı. Dolayısıyla burada skaler büyüklük olan kütledir. Kütle skalerdir. Bir vektörü skalerle çarparsanız yeni bir vektör elde edersiniz. Dolayısıyla ivme vektörüyle kuvvet vektörü aslında birbiriyle aynı yönlü olan bir vektördür. Çünkü skalerle çarpmalar vektörlerin boyutunda sadece bir değişme olur. Yönünde bir değişiklik yapmaz. Bu da bize kesinlikle aynı yönlüdür deniliyor. İvme pozitif bir sayıyla, yani kütle değeriyle çarpıldığı zaman kuvvet elde edildiği için ivme ile kuvvet mutlaka aynı yönlü olur. Ama ivme ile hız her zaman aynı yönde olmaz. Yavaşlarken ters yönlü olur. Yavaşlarken ivme ve hız ters yönlü olur. Dolayısıyla bu seçenek elendi. F ile V yine ivme, F yerine daima ivme yazabilirsiniz. H, F, H, A şeklinde düşünebilirsiniz bütün sorularda. Dolayısıyla biz bir önceki soruda aynı şeyi değerlendirmiş olduğumuz için öncülde 1 ve 2 öncülleri birbirinin aynı şeyler. İkisi de yanlış öncüller. Üçüncü öncül doğru. Doğru seçeneğimiz B seçeneği olmuş oldu. Yalnız 3 doğru. Beşinci soru. Yağız elinde şekildeki gibi bir elma tutmaktadır deniliyor. Buna göre durumlardan hangileri etki tepki çiftidir diye bir soru sorulmuş. Şimdi burada etki tepki çiftinde ÖSYM'nin de sorduğu, bir kitap üzerinden sorduğu önemli bir konudur. Etki tepki çiftleriyle ilgili burada hatırlamamız gereken bazı önemli şeyler, bilgileri vereceğim. Etki tepki kuvvetleri ile ilgili birincisi eşit ve zıt yönlü olurlar.
Eşit ve zıt yöndedirler. İkincisi birbirlerini dengelemezler. Yani neden dengelemezler? Farklı cisimlerin üzerinde olduklarından. Üçüncüsü son bitiriyoruz. Aynı cinsten ve aynı türden olurlar. Bunu da açıklayacağım. Aynı cinsten veya türden olmalıdırlar. Diyelim ki Ali'nin eli şu. Ali elinde bir elma tutuyor arkadaşlar. Şöyle bir elmamız olsun. Şöyle elmamız. Elmamız da Ali'nin elinde durduğunda 4 tane kuvvet göstermemiz gerekecek. Yani aslında biz bir duran bir cismin üzerinde 4 kuvvetin olduğunu bilmiyor olabiliriz belki. Ama şimdi burada bunu daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Bir kere elmanın kütle merkezi şurası olsun. Kütle merkezinde yer çekiminden dolayı bir ağırlık var. Yani elmaya yer bir kuvvet uyguluyor. Yeryüzü bir kuvvet uyguluyor. Bunu da yeri de şöyle gösterirsem. Yer bir cisme yani elmaya kuvvet uygularken ona ağırlık diyoruz biz. Yani yer çekimi kuvveti ağırlıktı. Elma da yere bir kuvvet uygulayacağı için eksi G'dir. Ama elmanın üzerinde bir tane G göstermiş olduk. Şimdi farklı cins olan kuvvetleri farklı renkte göstermek istiyorum. Şimdi elmanın gitmek istediğinden ele doğru bir F kuvveti uyguladığını, etki kuvveti uyguladığını söyleyeceğiz. Bu temaslı bir kuvvettir. Elma aslında yerin merkezine gitmek istiyor. Yerin merkezine eğer O dersek O noktasına ulaşmak isterken önüne engel çıkıyor. Yani Ali'nin eli çıkıyor ve Ali'nin eline bir F kuvveti uyguluyor. Bu F kuvvetinin değeri ne kadar şiddetli derseniz yine ağırlığa eşittir ama ağırlığın kendisi değildir. Gitmek istediğinden dolayı engele takılmıştır. Bu F'ye eşit bir şekilde elmaya geri tepme kuvveti çıkar. Bu da arkadaşlar etki F ise bu da N tepkisi olmuş oluyor. Yani elin elmaya uyguladığı kuvvet burada. Elin elmaya uyguladığı kuvvet N, uyguladığı kuvvet. Elmanın ele uyguladığı kuvvet, elmanın ele uyguladığı kuvvet F olarak değerlendirilmiş olacak. Şimdi sorularımızı öncüllerimize geçelim. Elmanın ağırlığıyla Yağız'ın elinin elmaya uyguladığı kuvvet aynı cins mi diye bakıyorum. Elmanın ağırlığı temassız bir kuvvettir. Yani yer çekimi kuvvetidir. Elmanın ağırlığı Yağız'ın elinin elmaya uyguladığı kuvvet, Yağız'ın elini elmaya uyguladığı kuvvet N'dir. N G'ye eşittir ama bunların eşit olması, büyüklükçe eşit olması kuvvet çifti olduğu anlamına gelmez. Birisi temaslıdır. N temaslıdır. G ise temassızdır. Aynı cins olamadıklarından etki tepki kuvvet çiftidir denilmez. Elmanın ağırlığıyla elmanın dünyaya uyguladığı çekim kuvveti, evet bunlar etki tepki çiftidir. Bunlar aynı cinstendir. Elmanın ağırlığı G'dir. Elmanın da dünyaya uyguladığı kuvvet eksi G'dir. Bu da burada görüyorsunuz eksi G olarak gösterildi. İkisi de temassızdır. Yani aynı cinsten olmuş oldular. Dolayısıyla bu ifade doğru olmuş oldu. Elmanın Yağız'ın eline uyguladığı kuvvet ile Yağız'ın elmaya uyguladığı kuvvet. İşte elmanın Yağız'a uyguladığı kuvvet F idi. Etki kuvveti temaslıydı. Yağız'ın elinin elmaya uyguladığı kuvvete tepki kuvveti dedik. O kuvvet de yukarı doğru F'ye eşit ama zıt yönde elmanın üzerinde olan bir kuvvettir. Aynı cismin üzerinde olmaz ama bu kuvvetler etki tepki kuvvet çiftidir. Çünkü bunlar temaslıdır. Her ikisi de temaslı kuvvetlerdir. Temaslı, temaslı demiştik. Dolayısıyla 2 ve 3.
Doğru. D seçeneği doğru cevap arkadaşlar. 6. Sürtünme kuvveti ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur şeklinde bir soru sorulmuş. Statik ve kinetik sürtünme kuvvetlerinin değerleri farklı olabilir. Evet, bir olabilir sorusu şeklinde sorulduğu için statik ve kinetik sürtünme kuvvetlerinin bazı değerlerde aynı değeri gösterdiğini düşünebiliriz ama çoğu zaman farklı değerlerde gösterebilir. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru seçenek oldu. Statik ve kinetik sürtünme kuvvetlerinin değerleri farklı olabilir. Bir grafik çizersek şöyleydi. Sürtünme kuvvetini bir eksende, uygulanan kuvveti bir eksende gösterirsek şu şekilde statik sürtünme kuvveti belli bir süre uygulanan kuvvetle eşit değerler alarak pik yapıyordu. Burası F statik diyelim. Bu değere kadar çıktıktan sonra tekrar düşüp biraz düşüyor. Tabii kinetik sürtünme değeri ortaya çıkıyordu. Bu uygulanan kuvvet değerleri ama artıyor tabii. 2F, 3F diye artıyordu uygulanan kuvvet değerleri. Grafiği takibe aldığımızda şurada bakın iki değerin kesiştiğini görüyorsunuz. Statik ve kinetik değerler bazen kesişebilir. Tek bir noktada, yani şurada FSK'da eşit değer alabilir. Burada diyelim ki F bölü 2'lik bir kuvvete denk gelmiş olsun. Sonuç olarak bu F bölü 2 FSK'ya eşitse aynı zamanda statik sürtünme kuvveti kinetik sürtünme kuvvetine eşit olabilir diyeceğiz. Statik ve kinetik sürtünme kuvvetlerinin değerleri aynı olabilir diyeceğiz. Doğru olabilir. Kinetik ve statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri kinetik sürtünme kuvvetininkinden büyüktür deniliyor. Evet, maksimum değeri şurada FC diye gösterdik. Bu FC değeri aynı zamanda pik yaptığı yerdir. FC max diye de ifade edilir. Statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri kinetik sürtünme kuvvetinden büyüktür deniliyor. Bu doğru. Cisim harekete başladıktan sonra hep bu değerden daha küçük bir sürtünme etki eder. Doğru cevap E seçeneği olmuş oldu. Doğadaki temel kuvvetlerle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Bu bilgilerden doğru yanlış olanları değerlendirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir şeklinde bir soru sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada okuyalım. Güçlü nükleer kuvvet atom çekirdeğinde proton ve nötronların bir arada durmasını sağlayan kuvvettir. Evet, güçlü nükleer kuvvet atom çekirdeğinde, çekirdeğin içinde geçerli olan bir kuvvettir. Protonun protona, protonun nötrona ya da nötronun nötrona etkileşimiyle ilgilidir. Yani proton protonu birbirini iterken güçlü nükleer kuvvet bunları çekme yönünde bir işlev yapar ve çekirdeği bir arada tutar. Proton ve nötronların bir arada durmasını sağlar bu şekilde. Doğru bir bilgidir. Zayıf nükleer kuvvet atom çekirdeğinde kararsız olmasından sorumludur deniliyor. Bu da doğru. Zayıf nükleer kuvvet arkadaşlar genel olarak kararsız çekirdeklerin bozunumunda, yani bozulmasında, çekirdeğin parçalanmasında rol alacaktır. Bu rolü yaparken de çekirdeğin parçalanması yönünde bir harekette bulunacaktır. Kararsız olmasından sorumludur sonuç olarak. Kütle çekim kuvveti temel kuvvetler arasındaki en zayıfıdır. Evet, kütle çekim kuvveti en zayıf temel kuvvettir arkadaşlar. Bu da doğru bir bilgi olmuş oldu. Dolayısıyla üçü de doğru olan seçeneğimiz E seçeneği.
Doğru cevap. Bir cisme birden fazla kuvvet uygulandığında cisim duruyor ya da sabit hızla hareketine devam ediyorsa cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir deniliyor. Bu zaten eylemsizlik prensibi olarak da hatırladığımız bir prensip. Eylemsizlik prensibini bu şekilde anlatıyoruz zaten. Ya cisim net kuvvet sıfırsa, yani dengelenmiş kuvvetler varsa o cisim ya duruyor arkadaşlar ya da sabit hızla hareket ediyor demiştik. Bununla ilgili olaylardan hangilerinde dengelenmiş kuvvetin etkisinden söz edilebilir denilmiş. Dönme dolabın sabit süratle dönmesi. Dönme dolap arkadaşlar çembersel bir hareket yaptığını söyleyeceğiz. Dönme dolap dönerken şu V çizgisel hız sürekli yön değiştirdiğinden dolayı bir dolabın şurada bir kabinin olduğunu düşünün. Bu kabinin hızı belli zaman aralıklarında yön değiştirir. İvme her zaman hızın değişiminden kaynaklanmaz. Yani büyüklükçe hız değişiminden kaynaklanmaz. Bazence yönce değişiminden, yani hızın yönce değişiminden de kaynaklanır. Hızın yönce değişimi de bir değişimdir. Hızınız sabit olabilir, süratiniz aynı olabilir ama yön değiştirmişsinizdir. Dolayısıyla hız vektörel olduğu için yön değiştirmesi de bir ivme oluşturacaktır. Çembersel hareket denilen hareket budur. Dönme dolabının süratle dönmesi dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olduğunu göstermez. Dolayısıyla birinci öncül ivmeli harekete bize götürüyor. Bu birinci öncül bu haliyle dengelenmiş kuvvetin etkisinde değil, dengelenmemiş kuvvetin etkisindedir. Çünkü merkeze doğru merkezcil kuvvet vardır. Merkezcil kuvvet cismi merkeze çeken kuvvettir. Bir ip varsa bir ipin üzerindedir bu kuvvet. İkinci öncül adrenalin treninin rampa aşağı hızlanmasında bir ivme vardır, dengelenmemiş bir kuvvet vardır, hız değişimi vardır. Dolayısıyla bu da sabit süratle bir hareket söz konusu olmayacaktır. Dengelenmiş kuvvetin etkisinde o söz edilmez. Masa üzerinde duran bir kitabın üzerindeki kuvvetler dengelenmiştir. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz doğrudur. Doğru cevap B seçeneği oldu arkadaşlar.